Kıymetli misafirlerimiz, öncelikle bizi tercih ettiğiniz için teşekkür eder, hepinize hoş geldiniz diyorum. Programımız yaklaşık yarım saat sonra Karasu ilçemize varmayla başlayacaktır. Karasu sahilini tanıtarak merkez ofisimize geçip yemek ikramında bulunacağız. Yemeği mütakip çay ikramı ile ofisimizde bulunan proje maketlerini inceleyebileceksiniz. Daha sonra projelerimizi araçlarımız ve tanıtım personellerimiz eşliğinde tek tek dolaşıp dairelerimizi yerinde göreceksiniz. Karar verdiğiniz daire ile ilgili işlemler tekrar ofisimize döndüğümüzde çay ve pasta ikramı sırasında birebir görüşülecektir. Sonuç olarak tekrar ofisimizden siz kıymetli misafirlerimizi araçlarımızla aldığımız yerlere bırakacağız. Allah hepinizin gönlüne göre versin diyorum. Bu videomuzda neden Karasu ilçesini tercih edeceğinizi ve 46 yıllık deneyime sahip güvenin adresi Sivişoğlu İnşaat'ın tanıtımını bulacaksınız. Şimdi hep birlikte Karadeniz'in yatırım ve tatil cenneti Karasu ilçesini tanıyalım.
Edinilen bilgiye göre Karasu ilçesinin tarihi Etiler ve Frigya dönemine kadar uzanır. Karasu ilçesi Batı Karadeniz bölgesinin bitimi, Marmara bölgesinin başlama noktasıdır. Karasu, Adapazarı'nın Sakarya adıyla 1954 yılında il olmasıyla Sakarya'ya bağlanmıştır. Karasu'da fındığa dayalı tarım yapılır. İlçenin en önemli gelir kaynaklarından biri de fındıktır. Halk, geçiminin %80'ini fındıktan sağlamaktadır. Yıllık fındık rekoltesi 25-30 bin ton civarındadır. Karasu ilçesi Karadeniz kıyısında yaklaşık 60 kilometre uzunluğunda bir kıyı şeridine sahiptir. Karasu plajı ise 20 kilometre uzunluğunda olup geniş bir kumsala sahiptir. İlçenin nüfusu yaz aylarında tatilcilerin gelmesiyle birlikte 250 bini bulmaktadır. Sahilde romatizmal hastalıklara iyi gelen ince taneli kum bulunuyor. Özellikle hafta sonlarında sahil hattında yoğunluk yaşanır ve başka illerden gelen yazlıkçılar buralarda denize girip kumsaldan yararlanır.
Uzun bir sahile sahip olan Karasu ilçesinde boğulmalara karşı da kaymakamlık ve belediye tarafından bir dizi önlemler alınarak sahil boyunca gözetleme kuleleri kuruldu ve 11 kişiden oluşan can kurtaran ekibi de hizmete sokularak boğulmalara karşı jet skilerle anında müdahale edilme imkanı sağlandı. Geçtiğimiz yıllara nazaran Karasu sahilinde boğulmalarda can kurtaran ekipleri sayesinde önemli ölçüde azalma olmuştur. Sakarya Nehri'nin Karadeniz'de buluştuğu Yeni Mahalle, balıkçı lokantalarıyla ünlüdür. Her türlü balığın avlandığı bu bölgede olta balıkçılığı yapılmakta, bölgeye başta büyük şehirlerden olmak üzere gruplar halinde Türkiye'nin her yerinden ziyaretçiler gelmektedir. Yeni Mahalle'de hizmet veren lokantalarda tüm deniz ürünlerini bulmak mümkündür. İlçenin turizm potansiyeli sadece deniz ve kumla sınırlı değildir. Turizm değerlerinin başında yerli ve yabancı turistlerin de ilgi gösterdiği Maden Deresi, Acarlar Longozu, Yeni Mahalle ve Küçükboğaz gelmektedir. Maden Deresi, yeşilin her tonunu barındırması, temiz havası, bol suyu, muhteşem doğal güzellikleriyle piknikçilerin uğrak yeridir. Bölgede tatilcilerin en çok ilgisini yontma taşlar, mağaralar, tarihi kalıntılar ve Maden Deresi şelalesi çekmektedir. Dere boyunda sağlı sollu yer alan mevcut tesislerde alabalık yemenin ayrıcalığını yaşamak bir başka keyiftir. Vadinin içinde akan derenin sağ ve sol kıyılarında kayın, kestane ve çınar ağaçları bulunmaktadır. Ağaçlar ve kayalar arasında bulunan patikalar yürüyüş için oldukça uygun bir ortam oluşturmaktadır. Dünyanın önemli longoz ormanlarının arasında gösterilen Acarlar Gölü'nün uzunluğu 12 kilometre, genişliği ise 250 ila 1200 metre arasında değişmektedir. Acarlar Longozu. Nesli tükenmekte olan bazı bitkilere ev sahipliği yapan longoz, insana ise seyri doyumsuz bir manzara sunuyor. Acarlar Longozu'nda tehlike altında olan su menekşesi ve gül soğanı gibi iki bitki türü bulunuyor. Acarlar Longozu güzelliğiyle görenleri kendine hayran bırakıyor. Seyri doyumsuz tabiat güzelliklerine sahip olan longoz, dünyadan da ilgi görüyor. Su menekşesi Türkiye'de sadece Acarlar Longozu'nda yetişirken, nilüferlerin su üstündeki muhteşem görüntüsü de hafızalardan silinmiyor. Acarlar Longozu'nun bir diğer özelliği de birçok bitki ve yüzlerce hayvan türünü barındırıyor olması. Acarlar Longozu'nda özellikle hafta sonları büyük şehirlerden gelenler hem piknik yapıyor hem de eğleniyor. Deniz bisikletleriyle, tekneyle göl gezileri yapıyor ve longozun güzelliğini görüyorlar. Ayrıca longoz kenarlarına yapılan yürüyüş yollarından ziyaretçiler de akın akın gelip longozun güzelliğini seyrediyor.
Karasu Kültür, Turizm ve Fındık Festivali çok değişik etkinliklerle yapılıyor. Festivalin sosyal bölümünde bridge, süper sport, satranç, kum maratonu ve plaj futbolu etkinlikleri düzenleniyor. Özellikle kum maratonu ve plaj futbolu yoğun ilgi görüyor. Festival etkinliklerinin içinde ilki doğaya yönelik olarak yapılan Kızılcıktepe şenliklerine katılanlar hem piknik yapma fırsatı yakalıyor hem de Karadenizli sanatçılarla gönüllerince eğleniyor. Kızılcıktepe Dağ Şenlikleri bölge insanının yanında Sakarya, Ankara, İstanbul, Bursa gibi büyük şehirlerden de ilgi görüyor. Festivalin içinde bulunan etkinlikler kapsamında yapılan motokros yarışlarına Dünya Süper Sport Şampiyonu Kenan Sofuoğlu da katılarak izleyenlere güzel gösteriler yapmıştır. Gösteride izleyenlerden büyük alkış alan Kenan Sofuoğlu, Belediye Başkanı Mehmet İspiroğlu tarafından bir kupa verilerek ödüllendirildi. Yine festival kapsamı içinde eğlenceye yönelik etkinliklerin bir bölümü de Karasu'nun vizyonu kabul edilen yeni mahallede yapılmaktadır. Mersin Balığı adı altında gerçekleştirilen etkinliklerde yine birbirinden güzel sanatçılar yer almakta, etkinliklere katılanlar doyasıya eğlenmektedir. Yüzlerce Mersin balığı Sakarya Nehri'nin Karadeniz'e döküldüğü noktaya bırakılmaktadır. Tatlı suyla tuzlu suyun birleştiği yerde yaşayan Mersin balığının önemi her geçen gün daha iyi anlaşılmaktadır. Festival çerçevesinde yine etkinliklerden biri olan Futbol Federasyonu kontrolü altında yapılan plaj futbolu izleyenler tarafından büyük beğeni kazanıyor. Özellikle eski futbolculardan şöhretler karmasından oluşan Rıdvan Dilmen, Recep Çetin, Turhan Sofuoğlu, Tarık Daşgün, Gürkan Uygun yani Memati ve Nurettin Yıldız gibi oyuncular plaj futbolunun özel konuğu oldular. 3 gün süren plaj futbolu turnuvasında kazanan takımlara kupalar ve madalyalar verildi. Festivalde açık hava konserleri de yer alıyor. Karasu sahilinde yapılan bu konserlere ilçede tatillerini geçirenler de büyük ilgi gösteriyor. Ünlü sanatçıların sahne aldığı konserde binlerce kişi konserleri izliyor ve gönüllerince eğleniyor.
Festival etkinlikleri içinde yapılan aktivitelerden genç yeteneklerden türkü yarışmaları, bridge turnuvası, kum maratonu, trap ve tek kurşun atışları, Acarlar Longozu etkinlikleri ve fotoğraf yarışmaları yapılmaktadır. Karasu'nun milli kahramanı İpsiz Recep'in anıt mezarı da şehrin merkezinde bulunmaktadır. Kurtuluş Savaşı sırasında İpsiz Recep yanındaki 1800-2000 kişiyle düşmanı Karasu'ya sokmamış, dolayısıyla Karasu İstiklal Savaşı sırasında herhangi bir zarar görmemiştir. İpsiz Recep'e ayrıca İstiklal Savaşı'nda gösterdiği başarıdan dolayı İstiklal Madalyası verilmiştir. İpsiz Recep 1928 yılında Karasu Yeni Mahalle'deki evinde ölmüş, vasiyeti üzerine mezarı Karasu Şehir Mezarlığı'na taşınmıştır. İpsiz Recep her yıl mezarı başında da anılmaktadır. İlçenin bir de festival haricinde her yıl Mayıs ayında yapılan Tıntın Geceleri, Karasu'da yaşayan Gürcüler ve Karadenizli vatandaşlar tarafından büyük ilgiyle karşılanmaktadır. Gecede Karadeniz türküleri söylenip Kafkas oyunları da oynanmaktadır. İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanların Karadeniz'de batırdığı denizaltılardan birinin mürettebatında yer alan ve davet üzerine Türkiye'ye gelen Gert Enders, Karasu ilçesine gelerek U-20 denizaltı gemisinin battığı yeri ziyarette bulunmuştur.
Bu video ile Karasu ilçesinin görsel kısa bir tanıtımını mütakip, Sivişoğlu İnşaat'ın projeleri ve Sivişoğlu İnşaat hakkında detaylı bilgileri bulacaksınız. Sivişoğlu İnşaat 1970 yılından bu yana hizmet vermektedir. Karasu'ya ilk müteahhit anlayışını getiren inşaat firmalarından biri olup, günümüze ulaşan yörenin en tecrübeli firmasıdır. Müşterilerine en üst seviyede kaliteli hizmet vermeyi ilke edinmiştir. Birçok aileyi ev sahibi yaparak güven ve kalitenin simgesi olmuştur. Müşteri memnuniyeti, güven, kalite ve sürat ilkelerini esas alan firmamız, taahhütlerini yerine getirmekte gösterdiği titizliğiyle tanınmaktadır. Sivişoğlu İnşaat gerçekleştirmiş olduğu ilk projeden bugüne her zaman zirveyi hizmet anlayışının sınırlarını tanımlayan temel ölçüt olarak benimsemiştir. Çağdaş dünyanın hızla değişen beklentilerine en doğru çözümlerle yanıt verirken, gelişimde, başarıda, rekabette ve hizmette ulaşılması gereken en üst noktayı hedeflemiştir. İnşaat sektörünün farklı alanlarında aynı üstün uzmanlık ve köklü deneyimle hizmet verirken, tamamladığımız her yeni projenin yaşama ve yaşamı daha iyiye götürmeyi hedefleyen kurumsal birikimimize yepyeni değerler kattığına inanıyoruz. Mutluluğa adanmış gücüyle ve hizmetleriyle fark yaratarak sektöründe ilk tercih edilen marka olmayı vizyon edinmiştir.
Sivişoğlu İnşaat'ın misyonu ise geleneksel inşaatçılık kalıplarından sıyrılmış bir anlayışla doğayı ve insan sağlığını öncelikli olarak gözeterek hizmet verdiği insanların yaşam kalitesine fonksiyonel, estetik ve yeni değerler katmaktır. Neden Karasu'yu tercih etmeliyiz? Dudullu gişelerden itibaren İstanbul 180 kilometre uzaklıktadır. İkinci köprü otoyol bağlantısı ile İstanbul bir saat mesafeye kısalmaktadır. Karadeniz'in muhteşem doğası ve denizine sahip bir ilçesidir. 28 kilometrelik plajı ile dünyanın en uzun plajına sahiptir. Üniversitesi, yeni açılan limanı ile tren yolu ve deniz otobüsü projeleriyle Karasu yatırım için dikkatleri üzerine çekmektedir. Türkiye'de yeryüzündeki cennet denilecek kadar güzel Acarlar Longozu, Küçük Boğaz Gölü ve mesire alanları yine Karasu ilçemizde bulunmaktadır. Yatırım cennetine araçları ve ulaşım yollarını görmektesiniz. Sakarya Nehri'nin Karadeniz'e birleştiği yeni mahalle semtinden görüntüler izliyorsunuz. Sessiz, sakin, su sesleri içerisinde Maden Deresi. 28 kilometre uzunluğunda plaja sahip sahilinde yazın güneş ve kumun tadını çıkaracaksınız. Dünyanın en büyük longozlarından biri olan Acarlar Longozu. Sivişoğlu İnşaat proje alanı Aziziye Mahallesi'nden Karasu Limanı'na kadar Ankara Caddesi altında denize kalan bölgede bulunmaktadır. Tamamlanan projelerimizden Adanur Apartmanı, Akasya Apartmanı, Green Park Evleri, Kardelen Apartmanı, Kaya Apartmanı, Okyanus ve Life Park sitesi, Liman Evleri, Sarı Konaklar, Ergüney Evleri ile Sivişoğlu İş Merkezi, Çınar, Kıran, Birlik, Kibar, Menekşe, Paşa, Bülbül, Hakanlar, İskenderler, Gençler Apartmanları ve Asma.
Satışı devam eden projelerimizden Akkum Park sitesi denize 250 metre mesafede yeni devlet hastanesi ve alışveriş merkezi yanındadır. Açık kapalı yüzme havuzlu, kafeterya, sauna, fitness, buhar odası gibi kapalı çocuk oyun salonları gibi sosyal aktivitelerin yoğunlukta olduğu bir sitemizdir. Akkum Park sitesinde 7/24 güvenlik sistemi mevcut olup 4 blok 80 daireden oluşmaktadır. Yürüyüş parkuru, hidrofor sistemi ve peyzaj alanlarıyla süslenmiş bir sitemizdir. Sultan Makamı sitesi yine şehir merkezinde otogara yakın peyzaj alanları, hidrofor sistemi, yürüyüş parkurlarıyla sosyal alanları yüksek seviyede olan sitemizden biridir. Rüya evleri havuzlu bir sitemiz olup şehir merkezindedir. Rüya evlerinden birkaç görüntü görüyoruz. Duru Park sitesi havuzlu bir sitedir. Duru Park sitesinin havuzu, mutfağı, salonu örnek birer resimlerle gösterilmiştir. Satışı devam eden projelerimizden Cemal Park evleri. Cemal Park evlerindeki dairelerimizin bölümlerini görmektesiniz. Satışı devam eden projelerimizden Eroğlu evleri ve daire bölümlerini görmekteyiz. Sarmaşık Apartmanı, Sarmaşık Apartmanı dairelerindeki oda bölümleri, Uras Apartmanı, Uras Apartmanı daire bölümleri, Eşref Apartmanı, Eşref Apartmanı'nda bulunan dairelerimizden mutfak ve salon, kapı, balkon, MAP apartmanı, yine apartmanımızın deniz manzaralı olduğunu belirtmemiz gerekmektedir. Bitmek üzere olan Prestij Park sitesi, denize 100 metre mesafede deniz manzaralı lüks bir sitemizdir. Yine bu sitemizde sosyal alanlarımız oldukça yoğunluktadır. Kapalı çocuk oyunları, yüzme havuzları, fitness, spor salonları Prestij sitesinin prestijini artırmaktadır. Sitemizin daire yerleşimlerini görmektesiniz. Prestij Park sitesindeki iki örnek dairenin iç yerleşim planını görmektesiniz. Jasmine Park sitesi henüz iki blok yapılmış olup devam eden bir projemizdir. Bu projemizde de görüldüğü üzere iki yüzme havuzu, yine sosyal etkinlik alanları yoğunlukta olan bir site olacaktır. Jasmine Park sitesindeki iki örnek daire yerleşim planları. Pazar günleri Silivri'den Karasu'ya sürekli servislerimiz mevcuttur. Silivri'den Karasu'ya 277 kilometre olup Ümraniye'den Karasu'ya 185 kilometredir. Ücretsiz servislerimiz ile Karasu'daki ofisimizde projeler hakkında sunumlarımızı görmektesiniz. Ofisimizde öğle yemeği ve çay ikramımız bulunmaktadır. Projeleri gezdikten sonra yine ofisimizde bir araya gelerek çay ve pastamızı içip daireler hakkında görüşmelerimizi burada yapmaktayız. Sivişoğlu İnşaat dairelerine 5 yıl firma garantisi vermektedir. 24 ay 0 faiz hemen tapu teslimi yapmaktadır. Kefil, banka ve dosya masrafı yoktur. Mutlu ve huzur dolu bir yaşam için Sivişoğlu İnşaat.
Konuğumuz olarak Karasu'ya kadar gelip bizleri şereflendirdiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videomuzu sıkılmadan beğeniyle izlediğinizi umarım. Allah hepimizin gönlüne göre versin.